Merhaba film severler. Bu listemizin konusu burç türüne göre mutlaka izlenmesi gereken filmler. Bir hayli ilginç bir liste oldu. Videomuzu izledikten sonra yorumlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. İsterseniz hemen listemize geçelim. on iki Koç burcu. Filmi Cinderella Man. Koç burcunu araştırdık ve önümüze çıkan en önemli özelliklerin keskin ve kararlı bakışlar, azim, realist oluşu ve de hızlı düşünmesi olduğunu gördük. Dolayısıyla kendimize seçeceğimiz film bir azmin öyküsü, bir zafer hikayesi olmalıydı. Bu yüzden Cinderella Man'i Koç burcunun filmi seçtik. iki bin beş yılında vizyona giren film, İrlanda asıllı bir boksörün gerçek hayat hikayesini anlatıyor.
He's old. He's arthritic.
I'm sorry, Jimmy. It's over.
Go home to me and the kids, Jim.
Go home with what? Go home with what? They said I'm through, May. There can't be a boxer no more. You know, they keep cutting shifts down at the docks and you just don't get picked every day.
on bir Boğa Burcu. Filmi Tepelerin Ardında. Boğa denilince akla gelen özellikler dingin, sağduyulu ve sabırlı oluşlarıdır. Hayallerle işi yoktur boğaların. İnattan bahsedilirse gülüp geçerler. Dolayısıyla biz bir dram filmini bu burca uygun bulduk. Boğa burcu için filmimiz Tepelerin Ardında. I M D B puanı yedi nokta altı olan yapım, umut yoksa karamsar olmak için de bir sebep kalmamış demektir sözünü merkeze alıyor.
Cine vine să trăiască în mănăstire trebuie să se elibereze de toate cele lumești.
Are piciorul în ea! Coichiță, haide să mergem de aici.
on. İkizler Burcu. Filmi Görevimiz Tehlike serisi. İkizler denilince akla macera gelir. Kimseyle yarışı yoktur. Bugün burada, yarın başka yerde olacak ve serüven yaşamının keyfini sürecektir. Durum böyle olunca akla tabii ki serüven filmleri gelir. Bizim İkizler için filmimiz Görevimiz Tehlike serisi. Ethan Hunt rolündeki Tom Cruise'un ekibiyle birlikte zor görevler üstlendiği, macera sevenler için baştan sona izlenmelik bir seri.
Yeah, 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 okay, okay. Benji, open that door right now! Yeah, I'm trying. Come on.
This isn't going very well.
Agent Brad, the I M F.
dokuz. Yengeç Burcu. Filmi Aşkın Karanlık Yüzü. Sakinliği ve evciliğiyle tanınan yengeçlere geldi sıra. Vazgeçilmez şeyleri denizlerdir. Durgunluğu severler ve mantık yerine duyguları öndedir. Dolayısıyla seçtiğimiz film Aşkın Karanlık Yüzü. I M D B puanı altı nokta üç olan film iki bin on bir yapımı. İngiliz tiyatro yazarı Terence Rattigan'ın kendi hayatından esinlenerek kaleme aldığı aynı adlı eserinden uyarlanan bir film.
Beware of passion, Hester. It always leads to something ugly.
What people do in private is best left there. I neither condone nor condemn.
sekiz. Aslan Burcu. Filmi Dirty Dancing. Aslan denilince akla aşk ve heyecan geliyor. En karizmatik burç sanırım. Sıcak, romantik ve ateşli aşıklardır. Birlikte olduğu insanın ayaklarını yerden keser. Tabii ki buna uyacak fevkalade bir filmimiz var. Dirty Dancing. Film bin dokuz yüz seksen sekizde en iyi şarkı dalında Oscar ödülünü kazanmıştı. Bir dans öğretmeni ve onun aşkını konu alıyor.
Who's that? Oh, them. They're the dance people.
But it turns out to be the time of her life.
Watch me now!
I can't even do the merengue.
He teaches her what she can do.
yedi. Başak Burcu. Filmi Predestination. Başak insanları akıllı ve pratiktir. Mantık ve duygu karmaşası yaşadıkları için sürekli arayış içindedirler. Hiçbir sorunuz karşılıksız kalmaz. O adeta bilgi küpüdür ve çok iyi analizler yapar. Bu bağlamda seçtiğimiz film Predestination. I M D B puanı yedi nokta dört olan yapım, zamanda seyahat edip olmuş ya da olası olayların önüne geçmeye ve suçluları yakalamaya çalışan bir zamansal ajanın hikayesini konu ediyor.
Many New Yorkers are leaving the city in fear of a fifth attack by the Fizzle bomber.
Maybe he's doing the city a favor.
That kind of talk can get you in trouble.
No worse than I've already been through.
There's something this job has taught.
altı. Terazi Burcu. Filmi Sherlock Holmes. Terazi denilince akla ilk gelen tabii ki cazibe ve denge. Uyumlu ve sevecen yapısının altında gizli bir güç vardır. Bulunduğu ortamları çok çabuk inceler ve gizli detayların nerede saklı olduğunu bulmaya çalışır. Bu yüzden terazi için filmimiz Sherlock Holmes. İki filmi de birbirinden özel olan Sherlock serisi akıp gidiyor ve zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz.
That is my curse.
Oh, how I've missed you, Holmes.
Have you? I barely noticed your absence.
beş. Akrep Burcu. Filmi Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Sadece gözleriyle konuşan tek insan akreptir ve tutku denilince akla ilk gelen burçtur. Bildikleri tek şey vardır, o da güçlü ihtirasları ve aşka inançlarıdır. Duygularına kapılırlarsa tehlikeli olabilirler. İşte bu özelliklerinden dolayı filmimiz Fakat Müzeyyen bu derin bir tutku. Filmin başrolünde Erdal Beşikçioğlu mükemmel oyunculuğunu konuşturuyor. Filmin hikayesi ve senaryosu İlhami Algör'ün aynı adlı romanından esinlenerek kaleme alınmıştır.
Ben de dedim ki benim sevgilim var.
Öyle sadece ilişerek ilişki olmaz. Biraz sorumluluk alman lazım.
Tabii ana karakter erkek, bunu anlıyorum ama kadın da biraz fazla flu.
dört. Yay burcu. Filmi Komşum Totoro. Özgürlüklerine aşırı düşkün, patavatsızlık derecesinde pratik insanlardır. Doğaya olan tutkularıyla tanınırlar. Uzun süreli hedefler seçer ve bunları gerçekleştirmek için uğraşırlar. Bizim seçtiğimiz film de Komşum Totoro. Japon animesinin üstadı Miyazaki'nin en samimi ve en büyülü hikayelerinden biri. İçinde hem orman perileri, hem macera, hem de uzun yolculuklar var. Yani tam yay burcu filmi.
今日はとてもすごいニュースがあるんです。メイがお化けのトトロに出会いました。私は自分も会えたらいいなと思っています。
üç. Oğlak burcu. Filmi Kingsman. Gerçek bir oğlağın iki temel özelliği vardır. Güvenilirlik ve dürüstlük. Oğlaklar ciddilikleri, tutuculukları ve güçlü iradeleriyle tanınırlar. Oğlaklar arkadaşlarıyla ilgili çok iyi sırdaş olurlar. Bize göre bu özellikler tek bir yere çıkıyor. Kingsman. Mark Millar'ın çizgi romanından uyarlanan film iki bin on dört yapımı ve I M D B puanı yedi nokta sekiz.
Petty crime. Never had a job. It set you on a certain path, but you needn't stay on it.
Who are you? The man who got you released.
iki. Kova burcu. Filmi Motosiklet Günlükleri. Kovalar fark gözetmeksizin herkesin aynı olanaklara sahip olmasını isterler. Çoğu zaman bir şeyler keşfetmekle uğraşırlar. Kova burcu insanı sevecendir ve bencil değildir. Bu nedenle filmimiz Motosiklet Günlükleri. Küba devrimcisi Che Guevara bin dokuz yüz ellilerde henüz yirmi üç yaşındayken en yakın arkadaşıyla beraber bir seyahate çıkar. Bu yolculuk sadece bu iki genç adamın değil, bir sürü ulusun kaderini değiştirecektir. bir. Balık burcu. Filmi Hachi. Balıklar genellikle hayal dünyasında yaşarlar. Sabır, eli açıklık ve duyarlılık bu burçta doğan kişilerin en önemli özellikleridir. Büyük bir inandırma yetenekleri vardır. Her çevreye kolayca uyabilirler. Bizim için en uygun film Hachi. Film, Japonya'da meydana gelen gerçek bir hayat hikayesini anlatıyor. Sahibine olan sadakatiyle Japonya'dan tüm dünyaya yayılmış bir köpektir Hachi. Öyle ki yıllar boyu sahibini beklediği tren istasyonuna heykeli dikilmiştir.
Hey, little buddy, you lost?
One chance encounter.
He was at the train station.
You just thought you'd bring him home and talk me into keeping him.
Tomorrow morning, I'm gonna find out exactly where he belongs.
Became.
Listemizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yeni bir listede görüşmek üzere, hoşça kalın.